Hepinize merhaba arkadaşlar. Bulunmaz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkçe bir videoyla karşınızdayız. Zaten sağdan soldan birkaç arkadaşımız da bize katılacak. Bugün size freze kalemlerimizi tek tek tanıtmaya karar verdim. Tabii tek tek derken 300 tane civarında freze kalem modelimiz var. Hepsini tek tek tanıtmayacağım. Tek tek olmayacak. En çok kullanılanları anlatacağım, göstereceğim hangi modeller yapabileceğinizi. Bir de kombinasyonlar yapıp bunlarla hani tek kalemle değil de 2-3 kalem bir araya getirerek nasıl farklı modeller yapabilirsiniz, bunları size anlatacağım. Bugün burada Şeyma arkadaşımız da bizimle. Canlı yayın yapıyoruz hem Facebook'ta hem Instagram'ımızda bu videoyu canlı olarak da yayınlıyoruz. Böylece daha fazla kitlelere ulaşabiliyoruz. Daha fazla imalatçımız bu kalem kombinasyonlarını görüp kullanabilecek dünyanın her yerinden. How many people? 20 kişiyle başladık. Şimdi ben burada 8 tane kalem ayırdım. 4 tane bu video serisinin 4 videodan oluşmasını planlıyoruz. Her videoda 2 tane kalemi kombine edip göstereceğim. Bir 5-6 yıl öncesinin çok popüler bir kalemi ama bu işe yeni girmiş arkadaşlar için bunu özellikle göstermek istedim. Çünkü döneminin efsane modeliydi. Hala bazı pazarlarda kullanılıyor ve gerçekten güzel bir görüntü oluşturuyor. Cam kırığı modeli. Cam kırığı modelinin 2-3 versiyonu var. Farklı kalemler kombine edilerek kullanılıyor. Şu an ben ana modeli yapacağım size. İnşallah beğenirsiniz. Zemin kalemiyle başlıyoruz. Bu kalem ucuz bir kalem çünkü zemin kalemi kategorisinde yapımı daha kolay. Elmas tozu kaplayarak yapılıyor. Uygun fiyatlı ve uzun zaman giden bir kalem. Elmaslı olduğu gibi körelme durumu olmuyor. Bu direkt bitiyor ama elmas kaplı olduğu için çok daha uzun ömürlü ve düşük devirde kullanmamız gerekiyor. Ben 20.000 devirle başlayacağım. Bunu 7-8 binden 20 bine, 25 bine kadar kullanırsanız güzel sonuç elde edersiniz. Zemin yapıyor. Birkaç tane zemin kalemimiz var. Bu bir tane versiyonu. Bunu çizgi atmak için kullanıyoruz. Yakından bakalım. Siz bakarken ben de kalem hakkında birkaç bilgi vereceğim. En önemli özelliği dediğim gibi en uygun fiyatlı kalemlerimizden biri olmasının yanında başka bir özelliği kullanımı en kolay kalemlerden biri. Zemin olduğu için yeni başlıyorsanız hata yaptınız, sağa sola vurdunuz, işte elinize çarptınız, elinizi kestiniz, ürüne zarar verdiniz diye bir ihtimal yok. Tamamen kendini geri atıyor ve hiçbir şekilde kesme, zarar verme yok. Bu yüzden öğrenmeye başlarken ilk başlayacağınız kalemlerden biri. Arkadaşlar yaklaşık 30-35 tane farklı zemin kalemimiz var. Bu elmas kaplama olanlar bir 10 tane var. Üçgen şeklinde olan var, böyle tekerlek şeklinde olan var, silindir şeklinde olan, kalını incesi var. Bir 10 tane elmas kaplama zemin var. Bunlar çok farklı desenler çıkarmıyorlar. Birbirlerine çok benziyorlar ama eğer bulunduğunuz pazarda rekabet varsa, hani benim rakibim var, bu kalemi bulamasın, kopyalayamasın istiyorsanız bu kalemin güzel bir özelliği hem bu farklar küçük olmasına rağmen yine gözde görülüyor. Bir de hızını artırıp kendinize göre bir kalem ve hız kombinasyonu yapıp istediğiniz modeli oluşturursunuz. Hiçbir rakibiniz de sizi kopyalaması için artık bilim adamı olmak zorunda kalır. Bunları böyle tek tek denemek zorunda kalır günlerce. Bu şekilde rekabette biraz öne geçmenize bizim de katkımız olur.
Arkadaşlar bileziğin yarısını bitirdim. Elimde çok fazla bileziğim yok. Bugün 3 tane bileziğim kalmış. O yüzden biraz idareli kullanacağım. Yarısını bitirdim. Diğerini diğer kalemlerle kullanacağım. Dediğim gibi burada canlı yayınımız da var. Canlı yayınlarımızda izlerseniz çok farklı modeller paylaşıyoruz. Sürekli yeni modellerimizi de görebilirsiniz. Şimdi ikinci kaleme geçiyorum. Bu zemin kalemiyle işimizi bitirdik. Bununla ilgili unutmayın. Maliyeti çok ucuz. Kullanması çok kolay. Kesinlikle elinize zarar verme, ürüne zarar verme olasılığı yok. Üçüncüsü de kalem bitmiyor. Çok uzun süre gidiyor. Elmas kaplı olduğu için elmas kalemler gibi bitmiyor. Uzun süre kullanabiliyorsunuz. Şimdi ikinci kaleme geçiyorum. Bu kalem elmas kalem. Ucunda elmas var. Bu gerçek elmas. Bizim yapacağımız işe göre formda bileyip keskinliğini verip bu şekilde ürünün üzerine model vermesini sağlıyoruz. Çekiç kalem. Eğer bu işte çok fazla bilgi sahibi değilseniz ama yine de kullanıyorsanız muhtemelen bu kalemleri kullanıyorsunuz. Bu çekiç kalem bunun daha büyük versiyonu. Çekiç olduğu için, büyük olduğu için geniş kesiyor ve daha büyük kesmiş oluyor. Birazdan göreceğiz zaten. Bunu kullanmamın sebebi çekiç olduğu için kaydırma yapmak zorundayım bu modelde. Kaydırma yapacağım. Kaydırma efektini daha güzel veriyor. Daha büyük çizgiler veriyor. Bu yüzden çekiç kullanıyorum. Ama aynı modeli isterseniz birazdan onu da gösteririm. Aynı modeli normal kalemle de yapmanız aslında mümkün. Hatta daha kolay. Eğer yeni başlıyorsanız çekiçle başlamayın, normalle başlayın. Bir de zemin kalemin aksine bu çekiçte elinize ya da ürüne zarar verme olasılığınız çok daha yüksek. Zaten tipinden de belli, tehlikeli bir kalem. Cam kırığı modeli dedim. Cam kırığında şöyle bir göstereyim. Normalde düz kesiyoruz ama bunu da düz kesmeyeceğim. Ben kaydırma yapacağım çünkü model böyle. Fazla kestim. Burada güzel bir hata oluştu. Ben bunu size göstermek istiyorum. Yeni başladığım için elim soğuk, sıcak değil. Çok fazla daldı. Dümdüz kesti. Bu hatalı. Bu modeli zarar vermiş olduk ama üstünü kapatabiliyoruz sonradan. Arkadaşlar bu freze kaleme bir tane mikromotor ve 300 civarında kalemimiz var ama böyle küçücük bir şey. Ama böyle küçük görmeyin. Bu 300 kalemi kombine ederek çok fazla model çıkartabiliyorsunuz. Belki CNC kullanıyorsunuz, pres yapıyorsunuz, döküm yapıyorsunuz ama bunlara yabancıysanız mutlaka bizim teknik arkadaşlarımıza, satışçı arkadaşlarımıza bağlantı kurun, sorun, videolar isteyin, farklı demolar, videolar atsınlar size, bir fikir oluşsun. Çünkü gerçekten bu 300 kalemi kombine edip sonsuz model çıkarmanız mümkün. Bir de görsellerde ararsanız cam kırığı modeli yazın, bilezik cam kırığı. Bunun daha farklı versiyonlarını da göreceksiniz. Şimdi kaydırmaya devam ediyoruz. Burada püf noktası elinizin kontrolünü kaybetmemeniz gerekiyor. Çünkü elinizin kontrolünü kaybederseniz hem bileziğe zarar veriyoruz hem de elimizi kesebiliriz. Ve bu kalem çekiç kalem olduğu için elimizi kestiğimiz zaman büyük oyuklar oluşuyor. Ambulans, hastane, tetanoz aşısı değil, bu kadar <laughs> abartmayayım. Yani ben hayatımda hiç kesmedim, yıllardır kullanıyorum. Kalemkar arkadaşlarınıza da zaten sorarsanız hani öyle kalem kopup da size saldıran bir şey değil ama yine de dikkat edin. Bununla kesinlikle başlamayın. Bakın tekrar söylüyorum. Kaydırmaya devam ediyoruz. Şimdi anlamsız çizgilerle başlıyoruz. Bunlar bir araya geldiğinde bir de son cam kırığı efektini verdiğimizde güzel bir görüntü oluşturacaklar.
Arkadaşlar cam kırığı modelini bitirdik. Burada iki tane eksikliğimiz oldu. Ben bunu size birini anlatacağım. Biri benden kaynaklanıyor, biri de durumdan kaynaklanıyor. Şimdi birincisi benden kaynaklanan durum. Bunu ben çok iyi yapamadım. Dediğim gibi elim biraz soğuk. Zaten ben her gün bu işte uğraşmıyorum kalemkar arkadaşlar gibi. Her gün bu işte uğraştığınızda bu eliniz bariz şekilde, hiç bilmeyen arkadaşlar bunu beğenecektir ama her gün bunu uğraştığınızda eliniz bariz şekilde yumuşuyor ve şu hatları çok daha göze hoş görünür yapmaya başlıyorsunuz. Bunu bu işe başlayacak veya ilerlemek isteyen arkadaşlara söyleyeyim. İkincisi de benimle ilgili değil. Bu cam kırığı modelini tamamlamak için lazerle biz bunun aralarına atıyoruz. Bu lazer buna bambaşka bir görüntü veriyor ama burada bizim lazerimiz bağlı olduğu için ben kullanmayacağım. Lazere benzer bir efekt yapacağım başka bir kalem kullanarak. Yine bir o havayı verecek ama bu kalem normalde orijinali. Zemini yapıyoruz. Zemini seçebiliriz. Onun önemi yok. Zemini yapabiliriz. Zemini istediğimiz kalemle yapabiliriz. Bu çok önemli değil. Elmas kalemi de dediğim gibi orijinali çekiç kafayla, yeniyseniz normal kalemle yapıyoruz. Yalnız bu aralarına cam kırığı, en son hani o buzlu cam kırılmış gibi efektini vermek için lazerle aralarına atıyoruz. Lazer olmadığı için ben zemin kalemimle ona benzer bir efekt vermeye çalışacağım. Yine demek istediğimi anlayacaksınız. Bir şekilde bitirdim. Dediğim gibi arkadaşlar bu kalemin orijinali bu değil ama ben buna benzer bir efekt vermeye çalıştım. Aradaki bu efektler cam kırığı efektine benziyor. Ama lazerle olduğunda tam gerçekten uzaktan baktığınızda sanki bir cam kırılmış, ürün üzerine yerleştirilmiş gibi görüyor. Cam kırığı modeli. Şimdi bununla ilgili zemin kalemle başladık. Zemin kalemi kullandık. İkincisi de çekiç kafa kalemi kullandık. 2000'in 140 açısı standart klasik bir kalemimiz. Tekrar ediyorum, çok önemli. Bir yerinizi kesmeyin. Yeni başlayan arkadaşlar normal kalemle başlasın. İyi arkadaşlar çekiç kalemi zaten biliyorlardır, kullanıyorlardır. İki tane kalem kullandık bu videomuzda. Dediğim gibi 300'ün üzerinde kalemimiz var. Bunları kombine ederek çok farklı modeller oluşturabilirsiniz. Bunlarla ilgili tam bilginiz yoksa, öğrenmek istiyorsanız YouTube'daki diğer videolarımızı izleyin. İngilizce videolarımızın altyazıları var Türkçe. Onları açıp kapatabilirsiniz. Türkçe videolarımız da var. Ya da bizim iş yerimizdeki arkadaşlara arayın. Bilgi alın. Hem teknik bilgi alın, hangi kalemlerimizi nasıl kombin ederim, hem de siparişle ilgili Türkiye'de neresinde olursanız olun zaten kargoyla yolluyoruz. Almanya'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, Romanya'da, dünyanın her yerinde gurbetçi arkadaşlarımız var bizi izleyen. Bunlara da yine DHL'le yolluyoruz. Yolluyoruz değil mi?
Tabii gemi, uçak, araba her türlü ben götürürüm.
Sen götürürsün gerekirse arabayla. Bir de arkadaşlar bizim İzmir'de bu işle ilgili bir okulumuz var. Yeni oluşturuyoruz. Daha kurulumları tamamlanmadı ama çok hızlı gidiyor. Sağ olsun Turgay arkadaşımız var. Eğer zamanınız olursa İzmir'e de her zaman uğrayıp gitmeden de video call'la, videodan da istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ya da istediğiniz zaman gidip ücretli programlar var, ücretsiz programlar var. Kısa, uzun, bir hafta, iki hafta, aylar süren programlar var. Bunların hepsinin üzerine çalışıyoruz. Daha sonra bir yayın yapacağız. Bunları da öğrenebilirsiniz. Ben sizi şimdi Turgay'a bağlıyorum. Açarsa Turgay Bey dedim, bu kuyumculukla ilgili okulumuz var. Turgay Bey de size her türlü bilgiyi verecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 4 tane kombinasyon ayırdık. 4 tane model yapacağız bu video serisinde. Videonun sonuna ben zaten linki koyarım. Diğer videoları da yayınlarız. Herhalde haftadan haftaya atarız. Onları da izlerseniz daha farklı modelleri de ben anlatmaya çalışacağım.
Videoları da sevdiyseniz alta yorumları yazın. Hangi modeller gelsin, ne tarz videolar istiyoruz. Bu İzmir'deki kuyumculuk okulumuzla ilgili de oradan da yayınlar yapacağız. Burada da şunları anlatın, bunları anlatın dediğiniz şeyler varsa bunları mutlaka yazın. Biz bunların üzerine yeni videolar hazırlayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ben canlı yayına dönüyorum. Takip etmeyi unutmayın. We were preparing a video for YouTube. You know that we have a really good and really active.